Nasıl sıra oraya vur kafasına ya. Ha işte o kadar ya. Bir daha bir daha bir daha yukarı kaçırma. Ha?
O bitti daha.
Tamam tamam bitti onun işi.
Lan kaçtı mı?
Aha babanın ağzına.
Oho.
Vur kapıya vur, bir daha vur.
Oh.
Helal olsun dayı.
Canını yerim senin ha.
Eh.
Allah helal olsun. Sonunda yakaladı. Haydi kaldır boy.
Bir alkış.
At abi. Aha baba. Tamam, nakavt etti dayı.
Fotoğrafını çekersin. Hadi gidiyor ya. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Yok daha onun işi bitti.
Daha bitti onun işi daha. Oradan da kaçırırsa.
Elini, elini kokusu.
Mevzu abi.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Ne?
Helal olsun.
Hasan Özlü abi.
Ay Allah. Ay maşallah. Subhanallah. Ay sen.
Ah.
Buraya bak Mevzu abi buraya.
Ay helal olsun sana. Oh.